Merhaba Aras. Biz bugün nereye geldik? Ankara'daki dijital hayvanat bahçesine geldik değil mi oğlum? Şimdi içeriği gezeceğiz. Hadi bakalım yürü. Hadi gidelim hadi babanın yanına doğru gidelim. Gir annem içeriye. Heh, birazcık kalabalık. İçeride çekime devam edeceğiz. Şahan Aras yürü annem. Hadi bakalım neredeyiz? Aras bak. Bu ne? Gördün mü anneciğim? Bu neymiş babası? Bizon mu? Amerikan bu folosu. Aa çok güzel. Hadi ilerleyelim. Evet. Bana bak oğlum. Vay, çok güzelmiş. Gel. Aras gel. Gel anneciğim bak burada ne var. Afrika bufosu diyor. Bak Aras bak Aras, burada. Gel, gel gel burada ne var bak gel. Gel. Bak. Afrika bufalosu. <laughs> Gördün mü? Evet. Aras gel. Bak annem burada ne var? Koş. Bak. Aras, langur. Bak. Gördün mü? Aa, Aras. Langur. Adı Langur. Evet. Şey, Biraz örü bırak. birazcık örümcek maymuna benziyor. Aras bak burada fil var. Koş. Bak Asya filiymiş. Gördün mü fil? Babası bunun yapbozunu yapıyor çünkü biliyor. He? Evde yapboz fil yapıyor ya biliyor. Evet. Aras. Aras, gel, bak burada ne var? Papan. Cik cik papağan. Gördün mü? Cik cik papağan. Gördün mü anneciğim? Ay çok güzelmiş bu da. Evet. Gel. Bakalım burada ne varmış anneciğim? Ara, sansar varmış burada. Gördün mü sansarı? Bak sansar. Aa. aa, aa. Ee, gel. Ay kaçtı. Ay sansar kaçtı. Bak tekrar geliyor. Gördün mü? Oda? Hadi gel benim yanıma gel. Bak çinçila. Gel. Çinçilere bakalım Aras. Bak bak. Bak bir şey yiyor. Gördün mü? Çinçila. Çinçila biraz fareyle tavşan karışımı bir şey gibi. ne <laughs> mi anneciğim? Kemirgen türü. Çinçila. Ama elini dokunma Aras. Hayır. Aras elini dokunma. Gel anne. Hani. Evet. Tavuk. Tavuk, Tavuk horoz. Oda. Gel. Gel oğlum bir de buraya bakalım. Aras burada keçi varmış. Keçi. Bak bak bak. Keçi. Evet. Gel bakalım. Burada da koç varmış. Aras, koç. Bak. Boynuzlarını gördün mü? Kocaman. Koç. Aras, gel dinozorlara bakmaya gidelim. Gel. Sanırım burada dinozorlar vardı. Koş. Koş. Çık buradan. Koş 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 koş. Dinozorlara bakacağız. Koş. Koş anneciğim. Yavaş. Papağan. Koş babanı takip et. Bak baba çağırıyor. Bak Şempanze kocaman gördün mü Aras? Maymun? Maymun mu bu? Evet. Gel. Gel bir de buradakine bakalım. Aras gel. Lemur. Gel anneciğim. Evet, Lemur. Gel. Gel bir sonrakine gidelim. Bak burada vervet. Vervet maymun. Gel. Bak küçücükmüş bu. Hoppa. Dokunma Aras. Ekrana dokunma anneciğim gel. Gel bak Aras buraya gel. Bak. Bak burada da maymun var. Makak maymunu şebek. Onun adı hı. Evet, Çebek maymunmuş. Gel, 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 bak. Bak, burada ne varmış? Bu Pelemun. Kimse. Evet. Evet. Gel buradaki ne bakalım? Aras bak kobra yılanı varmış. Bak. Aras gel. Bak burada ne varmış? Fare kunduz varmış. Gördün mü? Orada da sincap. Gel diğer tarafa gidelim. Gel oğlum. Koş babanın yanına. Koş diğer tarafa gidiyoruz. Koş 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 koş. Hoppa. Bak Aras. Aras Aras geyik. Evet aslan var burada da gel. Oğlum bak. Bak aslan. Aslan gördün mü? Sen bunun yap bozunu da yapmıştın puzzle'da hatırladın mı Aras? Gel. Gel bak. Gel anneciğim. Bak burada zebra varmış. Sveto. Zebra. Zebra yorulmuş anneciğim oturdu. Evet gel. Gel bak burada ne varmış. Koş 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 koş. Aras. Bak kuş. Bak kuş. Turna. Çiçe mi? Aa arı kuşu. Tik tik. Aras gel dokunma anne gel başka bir yere bakalım gel Aras bak kafa var bak gördün mü Aras bak kafa Aras hadi, Aras, hadi bana Aras, hadi baba yap. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, baba. Bye bye.